Sizlerle Sovyetler Birliği'nde psikoloji ve psikiyatri alanındaki gelişmelere, bu bilimlerin nasıl bir toplumsal rol oynadığına, bireylerin ruhsal dünyasının sosyalist sistem içinde nasıl ele alındığına ve Sovyet insanının ruh dünyasına birlikte göz atacağız. Psikoloji, bugün bile sıkça bireyin iç dünyasına indirgenen, kişisel sıkıntılara odaklanan bir alan olarak görülüyor. Ancak Sovyetler Birliği bu bilimi çok daha geniş bir çerçevede ele aldı. Burada psikoloji sadece bireysel sorunları çözmek için değil, yeni bir insan modeli yaratmak, toplumu dönüştürmek ve bireyin potansiyelini insanların ortaklaşmasına sunmak için kullanıldı. Sovyetler için insan yalnızca ruhsal sorunları olan bir organizma değil, üretime katılan, dayanışma içinde yaşayan, kendini ve toplumu dönüştürme kapasitesi olan bir varlıktı. İşte bu yüzden Sovyetler Birliği'nde psikoloji ve psikiyatri, batıdaki gibi sadece klinik odalara sıkışmadı. Sovyetler Birliği'nde psikoloji, kapitalist dünyadakinden oldukça farklı bir şekilde gelişti. Bireyin zihinsel gelişimini anlamaya çalışırken toplumsal etkileşimi merkezine aldı. Yani Sovyet psikolojisi, bireyin sadece iç dünyasına değil, toplumsal koşullarla etkileşimine odaklanan bir anlayışla şekillendi. Sovyetlerde psikiyatri yalnızca hastalıkların tedavisi için değil, toplumun ruh sağlığını korumak için de örgütlenmişti. Psikiyatrik hizmetler tüm Sovyet yurttaşlarına ücretsiz olarak sunuluyordu. Mahalle düzeyinde açılan sağlık ocaklarında erken tanı ve önleyici tedavi uygulamaları yaygınlaştırıldı. Sovyet işyerlerinde psikolojik destek birimleri bulunuyordu. Büyük fabrikalarda görev yapan psikiyatristler, işçilerin stres düzeyini düşürmek ve iş verimini artırmak için çalışırdı. İşçi yorgunluğunu azaltmak için vardiya planlaması, dinlenme odaları, spor ve kültür kulüpleri gibi etkinlikler düzenlenirdi. Sovyetlerdeki bu anlayışlar, psikolojiyi yalnızca kriz durumlarında değil, gündelik hayatın içinde de etkin bir bilim haline getirmişti. Okullarda görevli psikologlar çocukların gelişimini takip eder, yaratıcı etkinlikler ve sosyal programlarla öğrencilerin kişilik gelişimini desteklerdi. Okullarda rehber psikolog zorunluluğu vardı, çeşitli sosyal programlarla yaratıcı drama, kooperatif oyunlar gibi etkinliklerle çocuklara destek verilirdi. Kadınların ve annelerin ruhsal sağlığı da Sovyetlerde son derece önemliydi. Hamilelikten itibaren rehberlik sunan kadın doğum ve çocuk poliklinikleri Sovyet sağlık sisteminin önemli bir parçasıydı. Apartmanlarda görev yapan psikoloji alanındaki mahalle komiteleri sosyal ilişkileri canlı tutar, yalnızlaşmanın önüne geçerdi. Çünkü Sovyet sistemi bireylerin yalnız kalmasını değil, kolektif bir bilinçle toplumsal hayat içinde var olmasını istiyordu. Sovyetler Birliği'nin psikiyatriyi ücretsiz ve erişilebilir hale getirmesi, günümüzde Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği toplumsal ruh sağlığı politikalarıyla örtüşmektedir. Bugün küresel psikoloji literatüründe sosyal çevre, sınıf, üretim ilişkileri gibi kavramların daha çok tartışılmasında Sovyet yaklaşımının büyük etkisi vardır.